Geliyorum yavrum, atacağım size mama, atacağım şimdi yem yavrum benim. Canlarım benim. He he yavrum aşkım. Aha geliyorum geliyorum. Tamam tamam, çok mu sevindin sen yavrum? Çok mu sevindin bebeğim? Kuzum benim. He. Neye bakayım? Neye bakayım çocuğum? Geldim geldim hadi. Aç uyumuyor vallahi, aç uyuma ha. Canlarım benim. Yavrularım benim. Ha. Allah! Manyak! Ben de diyorum ki bu ördekler bağırmaz ama diyorum. Demek seni görmüşler. Ne yapıyorsun? Tam zamanında geldim Pakize ha. Vallahi kızları yerleştiriyor. Abiye de bağırıyor. Gel gel. Haydi gelin haydi.
Semoş neredesin kız? Semoş!
Pakize. Allah!
Nereye geldi?
Burada içeride içeride manyak.
Bana ne? Anam! Ağaca çarptı.
Pakize kar yağıyor ya.
Aa, kara gözüm kaydı.
Kaymaz olaydım. Sana bir söz verdim. Ben o sözü kaydım. Allah'ım yarabbim. Hayırdır sen akşam Üstü gelmezdin emme. Dur kıyı. Çamura yatırırsın beni.
Geçiyordum uğrayayım dedim.
İyi, nereden geçiyordun?
Yoldan.
Nereye geçiyordun? Ha?
Ha.
Nereden geçiyordun?
Karşıdan karşıya.
Hay senin başlayayım karşıdan karşına. Ay. Gel yardım et la Pakize.
Ne yapıyorsun?
Keçileri yerine koyalım.
Koy.
Koyacağım da sen de yardım et daha.
Bana ne ya? Ben çalışmaya mı geliyorum buraya?
Manyak. Neye geldin?
Çay içmeye, yemek yemeye.
Sen doğru cilveleşmeye gelmişsindir.
Ha.
Az kaltak değilsin ha.
Kalkamadık ya.
<laughs> Uğraşıyorum da olmuyor.
Ha.
Ha. <laughs> Ay. Haydi ki.
Nereye?
Vallahi bunları da tak. Ha Pakize, ha Pakize. Hay yürü yürü, haydi haydi.
Hadi.
Haydi haydi haydi. Ay. Leğen alayım şuradan. Heh. Pakize.
Ha.
Ben yem ver dedim bunlara öğlen de.
Ne oluyor la?
Gel. Koy bir kürek ona koy, bir kürek şuna koy. Kavga ediyorlar kavga. Buraya ne oldu la?
Dur la.
Ana.
Ana.
Pakize ne yapıyorsun? Ver şunu bana ver. Ver şunu.
Duymuyorum.
Pis beceriksiz Pakize.
Ha, ne oldu?
Gel gel. Gel yavrum gel.
Geldim. Ha.
Sen değil ki.
Geldin ya.
Keçilere diyorum ne oluyor?
Ana. Ana. Hey. Bile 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 bile. Bu ne la? Bu ne la?
Hadi gelin hadi. Hadi.
Gel bile bil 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 bil.
Gel.
Ne yapıyorsun la?
Gel gel hadi. Çok tatlılar değil mi?
Ha.
Gel hadi. Geç anne hadi.
Aynı sana benziyor la.
Bana mı benziyorlar?
Sen de sevince böyle böyle yapıyor. Bu.
Ha.
Bu. Yapma ya. Nereye gidiyor?
Dur gelin burada. Az, az doyursunlar da karınlarını.
Lan! Ne yapıyorsun la?
Ne biçim babasın lan sen?
Ha! O senin oğlun oğlun.
Aynı senin gibi işte.
Ha!
Önüne gelene yapıştırıyor.
Ha! Kim?
Kalcon.
Ha bunlar da iyi ya.
Yiyor tabii, ağzı yok mu onların?
Sen ne yapıyorsun orada?
Ben oğlum çok.
Sen ne yapıyorsun orada?
Hele.
Ana! Totosunda mı kalmış şu kadar bir şey?
Alsaydın ya.
Yetişemedim.
Yürü içeri girin yavrular, içeride yiyin yürü.
Yemek var mı içeride?
Ha var git, zeytin var, yiyecek misin? Oy oy oy.
Ana!
Onda yok yavrum, o babam babam.
Lan başka şey soruyorsun da.
Senin gibi aynen bilmiyorlar. Yürü içeri gidin yürü. Yürü gel hadi. Oo.
Bile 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 bile.
Hadi gel hadi gel. Gel hadi. Pakize kovala bir yavru içeri.
Bile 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 bile.
Gel hadi gel gel hadi. Al yemleri de götür ha. At ver buradan Pakize. Yürü yürü.
Ana!
Git ha orada öt. Aa ötede de leğen var. Al da gel yürü. Hadi Pakize, hadi Pakize.
Ne be? Bütün otu boku bana bırak ya.
E ne yapayım? İyi oldu vallahi geldiğinde ha Pakize seni.
Ana!
Çiviyi sökersin çiviyi.
Ha, desene kız.
Manyak.
Ana!
Hadi Pakize, hadi Pakize. Heh.
Gel bile bil, bile bile bil. Ne yapıyorsun ya?
Pakize, onu satacağız.
Ha? Satma be.
Niye?
Baksana ne güzel bak ya.
Satacağız onu ya.
Biz bundan çubuğ yaparız.
Mustafa sat dedi.
Yo sen dememiştir o.
Dedi.
Yo.
Keselim de yiyelim dedi hatta.
Yer o keser be.
He.
Ha.
Ben ne bileyim.
Ne bileyim ben. Kaç ya.
He.
Ne bak ya. İş yapıyor ya. Mustafa keser mi hiç? Ben de keserim.
He. <laughs> Ano.
Birilerine türlülerine keserim onu. O neydi kız?
Oh oh oh. Tezek tezek.
Taze taze.
He he taze.
Öte gitsene kız. Görmüyor musun burada? Kürtaj yapıyor. Ana!
Hadi Pakize saman al da gel, ben içerideyim.
Sen git içeri.
Ana! Kapanma kuracağız ki. Ana! Ay! Gitme ha! Ay! O bal kızı ha! Sütçü yeter o kadar. Onu bal kız, onu can kıza verek, bunu bal kızı. Hamile o. Ana! Vermedi ya. Al tete. Ne kadar çok saman veriyor ya. Anam bu kadar bile saman vermiyor peşine. Ana! Bir, iki. Bunu da ver. Tamam. Ana! Böyle yaptırıyor da. Hadi be! Amanı kaptı gibi ne bakıyorsunuz? Yiyin yiyin. Sen başkan nerede? Ye kızım ye. Ha, ne? Ha. Al sana da. Tamam bu da bal kızım. Ne yaptın ya? Daha yeni temizledim ya. Tamam be. Bak. Ne bırakın? Bu kol temizledim ya. Ha. Can kız, şuna bir şey de ha. Seninle mi uğraşacağım? Kimin karnını doyurursak vurdu tekmeyi hep. Değil mi? Ben sana saman vereyim. Sen beni tekmeyi yiyen. Kovayı bırak. Ana. Sen de ama niyeti bozdun ha. Ya tuttursaydın. Ben boynuzlanmaktan zevk almıyorum. Bak. Cengiz. Ne? Ye kızım ye. Sen hoş gibi yemem ben.
Pakize!
Ha!
Ne yaptın?
Bir şey yapmadım.
Saman verdin mi?
Verdim.
Yemlerini?
Verdim.
Başka?
Daha ne vereyim daha?
Altını da temizledik. İyi.
Ha?
Tamam şimdi sağacağız Pakize.
Sen git ben sağarım.
Sağabiliyor mu?
Ha?
Doğru.
Evde bütün evleri ben sağayım.
Gerçekten mi?
Ha?
İyi o zaman. Tamam ama güzel sağ, hiç süt bırakma.
Tamam tamam.
Memesini yıka tamam mı güzelce?
Benimkileri mi?
Yok be pis seni.
Ha tamam tamam. Ben yakarım.
Tamam hadi iyi sen yap, gidiyorum ben.
Tamam. Ne yapıyorsun la? Kovayı nasıl alacağım? Ha bunu alayım işte. Süt bunu anca doldurur. Ana! Dur be! İki saman oldu. Neyse bir şey olmaz. Bu havada meme mi yıkanır ki? Tamam yeter be. Dur kızım. Dur, dur. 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 Baba nerede? Dur sana be. Ya süt hep döktün demem mi ya? Niye döktürüyorsun ya? Doğaçı süt alayım gel. Ha? Bak gördün mü sütün de bitmiş. Dur be. Dur be. Dur sana be. Ne yapıyorsun öyle? Bak bak ben Pakize'yim, beni tanımadın mı? Niye vuruyorsun bana? Az önce teknik taktın. Ne yapıyorsun böyle? Sütçü. Aa! Dur ya. Sana diyeyim mi? Dur. Ha? Bak sütün bitmiş. Bak görüyor musun süt nasıl yaptın? Ben seni tanıyorum, sen sütçüsün. Senin sütün çok oluyordu. Herkes sana sütçü diyordu. Hani yok sütün? Ana! Ne yapacağız? Hep döktün tabii.
Allah Allah! Nereye gelsin aşağı? Dur ya. Sen de vermezsen verme be. Ben de gider garibi sağarım. Bu kız hamile zaten. Sen kız sende var mı? Dur bakayım. Yok ya. Sen çok mu sıcak suyla duş alıyorsun? Hep sarkmış aşağı. Bak sütçününkiler böyle değil. Sen çok hallettin herhalde. Tamam ben gidiyorum. Ana garip burada diyor la. Garip. Neredesin la? Gel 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 gel. Aa zincir sesi geldi. Ana! Eşek kulaklı. Ne yapıyorsun la? Ne bakıyorsun ben? Eşek suratlı. Garip sağ binen de gidelim la. Hadi götür bizi. Anam. La sen benden güçlüsün ya. Gel süt ver bana azıcık. Sütçü vermiyor ya. Ha? Aferin. Bu ne la? Tek tozlu memem mi var? Ayağını niye kaldırdın? İndir ayağını. Ha? Garip senden de süt gelmiyor ha. Memenin ucu içine kaçmış. Memenin ucu içine kaçmış la. Bu ne la? Ana. Hani süt yok be. Bunun ineklere eşeklere süt vermiyor ha. Ne yapıyorsun la? Ana. Bu Semoş için otçu diyorlardı. Kaç kaç hemen kaç. Semoş bulutları nasıl ya? Seçerek mi acaba? Ha bunları yedir ha. O kıta seviyor çünkü. Nasıl ya la bunu? Yumuşak yok mu? Ha buldum. Sanki biraz fazla şekerli. Sen de mi istiyorsun la? Beni mi çağırıyor?
Sen erkek miydin dişi miydin? Ne var ya? Bu kadar niye çıkıyorlar ya mahallede? Otu yiyen mi içen mi bilmiyorum ben. İçecek bir tarafı yok. Açtı mı bastırsın? Garip. Ben bunları eve götüreyim de. Bizim ineklere varım. Ne yapıyorsun la? Sen baş görmesin aldığımı. He? Ha? Ha?
Oo. Pakiz ne yaptın aşkım?
Semoş!
He?
Senin inekler göze gelmiş.
Benim inekler göze mi geldi?
Ha, kazan olmuşlar.
Süt az mı verdi?
Yok.
Ne yok?
Süt yok.
Onda süt yok canım. Sağmadın mı sen? Kovamız var ya senin.
Sağdım. Kovasına sağdım işte yok. Süt vermiyorlar.
Buna sağlıyor mu Pakize?
Oğlum.
Buna sağlıyor mu? Ha? Buna sağlıyor mu Pakize? Sen hangisini sağdın Pakize?
Kafamı yardı yardı.
Yarılsın kafan.
Sağdım hepsini.
Hepsi sağlıyor mu Pakize?
He.
Allah'ım yarabbim. Ben de buna iş güvenip de içeri gittim.
Süt verdi hepsi.
Memelerini yıkadın mı?
Yıkadım ya.
Yer yürü git, sen yıkamamışsın.
Yıkadım ben.
Yıkayayım da ben sağayım. Manyak. Kızım bu dursun yavrum burada. Ay.
Nasıl sağdın ya?
Bunu sağacağım Pakize, sen hepsini sağdım diyorsun ya.
Ha.
Kaç şuradan kaç.
Aç bakayım.
Neyine bakacaksın?
İnan mı?
Süt işte.
Aç bakayım.
Yok göz alıyor göz.
Ya versene sen bu.
Pakize!
Versene.
Allah seni kahretmesin değil mi?
Ya bırak. Don mu damlıyor?
Pakize sen iyi misin ya?
Ana! Ne yaptın ya?
Geri zekalı basma şuraya.
Sütü niye döktün?
Ya git şuradan.
Dur.
Manyak mısın nesin ya?
Al. Dur getir getir.
Pakize iyi misin sen?
Niye döktün Semoş?
Pakize git, gözüm görmesin seni. Vallahi seni kürekle geberteceğim ha.
Semoş niye döktün?
Git Pakize. Git. Bir de hala konuşuyor ya. Daha görmeyeyim seni buralarda ha.